Herkese merhaba tekrar. Ee, burç yorumlarınız, bugünkü burç yorumlarınız. Hemen başlıyorum Koç burcuyla bakalım. Koç burcunu bugün için, Koç burcuna bugünkü enerjili mesaj nedir? Evet, Koç burcu için çok güzel mesajlar var. Ee, birçok e, kısmetiniz olacak, aşk yağacak diyor üstünüze. Ve kimi seçeyim, kimi seçmeyeyim gerçekten kararsız kalacaksınız diyor. Ee, iki defa şemsiye çıktı ve ikisi de kırmızı. Böyle artık hani e, direniş, yani direnmekten vazgeçeceksiniz. Daha çok teslimiyete geçeceksiniz. Daha rahat enerjilere geleceksiniz. Eğer çocuklarınızla ilgili e, dadı <clears throat> arıyorsanız bu durumların çözümleneceğini söylüyor. E, ya da çocuklarınıza bakıcı arıyorsanız güzel, e, güvenilir bir bakıcı e, karşınıza çıkacak. Aile hayatında rahatlamalar, huzurlar söz konusu olacak. Burada biraz da verdiğiniz mücadelenin sonunun çok güzel olacağını da söylüyor. Mücadele verdiğiniz konu neyse onunla ilgili güzel gelişmeler olacak diyor. Auranız çok güçlü dediğim gibi ve bütün dikkatler sizin üzerinizde olacak. Evet sevgili boğalar, bakalım sizin bugün mesajınız ne? Gelecek balonları ve evren çıktı. Kaynak. Öncelikle e, gelecekle ilgili e, kurduğunuz hayallerin ya da planlarınızın, projelerinizin çok başarılı olacağını söylüyor. E, çünkü sizler başkaları kutlarken çalışmışsınız ya da ders çalışmışsınız e, ve o yüzden de artık ödüllerinizi alacaksınız diyor. Yani burada biraz da verdiğiniz emeklerin karşılığını alma vakti geldiğini söylüyor. Ve burada evrensel durumlar söz konusu. Ben bilinci, e, derin iç huzur e, gelecek içinize. E, aydınlanma yaşayacaksınız ve çok e, merak ettiğiniz bir soruya artık cevap bulacaksınız. Burada e, Hazreti İsa ile konuşmalar diyor. E, Hazreti İsa'yı rüyanızda görebilirsiniz. E, ya da e, bazılarınız, bazı boğa burçları yeni yeni uyanışa geçiyor olabilirler ve Hazreti İsa onları uyandıracak olan peygamberimiz olabilir. Dediğim gibi akışta kalın, mutlaka akışta kalın. Sevgili boğalar, sizlere çok güzel e, cevaplar gelecek merak ettiğiniz sorulara. Ee, ikizler.
İkizler, sizler için de bir sürpriz söz konusu. Ee, çok güzel bir sürpriz, unutulmaz bir gün yaşayacaksınız diyor yakında. Ayaklarınız yerden kesilecek. Ee, sizin biraz daha daha önemli olan problemlerinize artık el atmanız gerektiğini, bazı hani ufak tefek deyip de ertelediğiniz işleriniz varsa onları artık yapma vaktiniz geldiğini, biraz daha hayatınızın içeriğini doldurmanız gerektiğini söylüyor. Melekler ve aynı zamanda da emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ama ondan önce dediğim gibi bazı ufak tefek ertelemeler var hayatınızda. Onları artık inisiyatif elinize alıp masaya yatırıp onlarla ilgili tamamlamalar yapmanız gerekiyor diyor. Yengeç Burcu. Yengeç Burcu, sizler büyük bir şehire taşınabilirsiniz. Ya da e, zaten büyük bir şehirde yaşıyorsanız e, çok heyecanlı yeni e, olaylarla karşılaşacaksınız. E, artık can sıkıntısı son bulacak diyor. Hayatınız renklenecek ve sizler için yeni bir başlangıç söz konusu. Yeni bir hayata başlamak söz, başlamak söz konusu ve bu şu anki bulunduğunuz yerde değil, başka büyük bir şehirde olacak diyor. E, ve e, bazı gizli görüşmeler yapabilirsiniz. E, bir böyle sizleri gizli bir ilişki bekliyor. Ee, sevgili yengeçler, ilk başta hani e, saklanmak isteyebilirsiniz, gizli gizli buluşabilirsiniz. Aşkınızı herkese anlatmak istemeyebilirsiniz. Ama burada böyle bir aşk var sizler için. Ee, gizli gizli buluşacağınız ve aşk yaşayacağınız bir kimse çıktı. Aslan Burcu. Aslan burçları, sizler <clears throat> gerçekten de kolay kolay umutlarınızı kaybetmeyen ve umutlarınız için mücadele eden kişilersiniz. Şu anda biraz sizi zaman, süreç zorlayabilir. Sakın umudunu kaybetme, sakın pes etme diyor. Sakın yenilme diyor melekler. Sen gülleri, küllerinden yeniden doğacaksın. Bir dönüşüm söz konusu diyor. Tekrardan ayağa kalkacaksın, güce geleceksin, korkusuz yaşayacaksın diyor ve e, yenileneceksin diyor. Başak Burcu.
Başak Burçları, sizlerin biraz hayatınız karışmış olabilir ya da e, biraz böyle kaotik bir süreç geride bırakmış olabilirsiniz ama artık e, disiplin gelecek, düzen gelecek diyor. E, biraz da böyle e, duygularınızı kontrol edemeyeceğiniz bir sürece geçebilirsiniz. Orada biraz dikkat etmekte, fevri davranmamakta fayda var diyor. Ağzınızdan e, çıkacak bazı kelimeler ortalığı yangın yerine çevirebilir diyor. O yüzden diyor e, her zaman sakin kalmakta fayda var diyor. Ama size güneşin çocuğu dedi melekler. <clears throat> Mutlu günler, şanslı günler çok yakında. Çok büyük sevinç yaşayacaksınız. Çok güzel haberler gelecek diyor. İçiniz mutluluk duygularıyla dolup taşacak ee, ve e, çok keyifli zamanlara geçeceksiniz diyor. Biraz da böyle son zamanlarda <clears throat> ateş enerjisi çok çıktı sizde. Son zamanlarda biraz böyle çok fazla sıcaktan da şikayet edebilirsiniz. Bunu da söyledi melekler. Ee, Terazi burcu. Terazi burçları, sizler artık bir durumu ya da bir insanı ya da bazı insanları tamamen artık sonsuza dek hayatınızdan gitmesine izin verdiğinizi, bırakma enerjisine geçtiğinizi söylüyor melekler. Bazı kabullenişler yaşıyorsunuz hayatınızda. Ama <clears throat> burada diyor ki biri sizi bekliyor. Dokunulmamış bir ruh, tertemiz bir kalp seni seviyor. Ama siz bu kişinin şu anda farkında değilsiniz. Ama bu kişi sizin aşkınızdan, sevginizden başka hiçbir şey istemiyor ve bu, bu kişiyle aranızda spiritüel bir bağ var diyor. Ee, bu, siz yakında bu insanla birleşeceksiniz. Bu bir spiritüel aşk, aşk birleşmesi olacak diyor. Bunun olabilmesi için de sizin bir insanı tamamen hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor ya da insanlar dediğim gibi. Akrepler. Ee, sevgili akrepler, sizlerin beklediğiniz bir haber var. Bir türlü gelmeyen, e, bazı yanlış anlaşmalar, e, kendinizi anlatırken, ifade ederken zorluk çekeceğiniz bir süreç olmuş olabilir ya da olacak olabilir. E, bazı insanlar sizle aynı göz hizasında konuşmuyor olabilir.
Ya da ciddiye alınmadığınız bir durum olabilir. Ama bu durum her neyse artık çözülecek, çözüm bulacak diyor ve beklediğiniz haber gelecek. Bütün e, bu kurulamayan iletişim sonunda kurulacak diyor. Burada bir yazışma söz konusu olacak diyor. E, ve bu sizi çok mutlu edecek. E, bu her alanda olabilir. E, o beklediğiniz güzel haberler gelecek diyor. Ve bütün bu süreçte sizler için aslında bir sabır sınavıymış. Yaylar. Yaylar sizler öyle ya da böyle artık bir karar vermeniz gerekiyor. Ama karar vermekten korkmayın. Her zorlu süreçten sonra güneş doğar diyor. Sizin için artık güneş doğacak. Siz zaten yaşam ustasısınız diyor. Ayağa kalkmayı çok iyi biliyorsunuz ve artık zor günler geride kaldı. Artık güneş doğacak ve ayağa kalkacaksınız diyor. Ee, daha biraz böyle kendinizle ilgilenmek isteyeceksiniz. Ee, güzelliğinize önem vereceksiniz ya da yakışıklılığınıza. Biraz böyle vücudunuza önem vereceksiniz. Ee, ve hayatınızın en güzel zamanlarına hazırlanıyorsunuz aslında. Yakın zamanda hayatınızın aşkta hayatınıza girecek diyor melekler. Oğlaklar. O. Oğlaklara iki kez evren kartı çıktı. Oğlaklar sizler hayal kırıklığı yaşadığınız, dünya başıma yıkıldı dediğiniz bir konuyla alakalı bir mucize yaşayacaksınız. Radikal yeni bir başlangıç söz konusu olacak. Yani burada radikal bir bitiş ve radikal bir yeni başlangıç. Yani bir şeylere mecbur olmak, mecburi bir, bir bitiş, mecburi bir yeni başlangıç söz konusu. Fakat bu yeni başlangıç müthiş bir yeni başlangıç. Ee, evrenin mucizelerine hazır olun diyor. Sizler biraz da böyle e, çevre, çevresel olarak daha aktif olmak isteyebilirsiniz. Biraz böyle doğaya, insanlara faydalı olmak isteyeceğiniz bir süreci de geçebilirsiniz aynı zamanda. Kova burcu. Kova burçları sizlere özgürlük söz konusu. Ee, kendinizi özgür hissedeceksiniz. Bütün e, algılarınız açılacak. Artık daha çok hayatın güneşli tarafını tatmaya başlayacaksınız diyor melekler. Ee, ve bir de böyle tesadüf gibi görünen kadersel bazı keşifler yapacaksınız. Ee, birisi sizle ilgili gizli planlar yapıyor diyor. Ee, bu kalbinizdeki kişi de olabilir ya da kalbinizdeki iş yeri olabilir. Bu, bunlarla ilgili sürprizler ve e, mucizeler söz konusu yakın zamanda.
Ve balıklar. Balık burcu. Balık burçları sizlerin, sizlere aşk çıktı. Sizler yanlış bir insan için değerli zamanınızı harcadığınızı düşünüyorsunuz ya da narsist bir bağlantı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Ee, bu durumla ilgili yanıldığınızı anlayacaksınız. Size çok güzel haberler gelecek. Barışma söz konusu. Ee, barışma teklifi alacaksınız. Aşk teklifi alacaksınız diyor. Ee, biraz da dikkat etmeniz lazım. Etrafınıza bazı yanlış insanlar girmek isteyebilir. Ee, biraz da gerçekten dikkat edin. Sizden borç isteyenler olursa, para isteyenler olursa özellikle dikkat edin. Kime yatırım yaptığınıza. Ee, bir de burada hani eğer kredi almak istiyorsanız ya da bazı borç almak istiyorsanız dikkat edin, burada da tuzağa düşebilirsiniz. Daha çok borca girebilirsiniz. O konularda biraz dikkat etmekte ve beklemekte fayda var diyor. Evet canlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.